T V sekiz ekranlarında yayınlanan Zuhal Topal'la Yemekteyiz yarışmasında kalburabastı tatlısına tiki olan kadın yarışmacının tepkileri ağızları açık bıraktı. Ağladı ve gözyaşı döktü. Zuhal Topal bu durum karşısında üz-, üzüldüğünü açıkladı. Zuhal Topal, şu yapılsa yemem dediğiniz bir yemek var mı diye sormasının ardından yarışmacı Kübra Hanım bir tatlının adını duyduğunda krize girdiğini söyledi. Kesinlikle o tatlıyı yapmayın. İnşallah menülerinizde yoktur. Eğer olursa büyük dehşet çıkartırım, kriz geçiriyorum diyerek tatlının adını kağıda yazdı. Diğer yarışmacı kağıtta yazan kalburabastı yazısını okuyunca krize girdi. Kübra Hanım kalburabastının adını duyunca önce inledi, sonra titreyerek ağlamaya başladı. Tatlıya karşı neden bu şekilde olduğunu anlatan yarışmacı, annem bu tatlıyı yaptıktan sonra yaptığı gecesi ben o tatlıyı yedim. Tatlıyı yedikten sonra kabus geçirdim. Kabusu tatlıyı yediğim için gördüğümü düşündüm. O tatlının böyle bir uğursuzluk getirdiğine inanıyorum dedi. Gördükleri karşısında şaşkına dönen Zuhal Topal ise tövbe yarabbim diyerek durumu toparlamaya çalıştı. O anlarda ise ekran başındakileri izleyen seyircileri kabusa gönderdi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.